Sayılarını arttıran isyancılar yanlarına çektikleri ilmiye sınıfı mensupları aracılığıyla fetvalar çıkarıp kendi kendilerine tayinler yapıyor, yakın adamlarını çeşitli makamlara getiriyorlardı. Örnek olarak eski Yeniçerilerden Nişli Kel Mehmet'i Yeniçeri Ağası, Urlu Murtaza'yı Sekbanbaşı tayin etmişlerdi. Dışarıda bunlar olurken sarayda ise tam bir umutsuzluk hakimdi. Nihayet isyancılara heyet yollamaya karar verilerek Haseki Ağa ile beraber 25 kadar bostancı dışarıya yollanmıştı. Bu heyetin görevi isyancıların taleplerini öğrenmek, ardından dağılmalarını, aksi takdirde cezalandırılacaklarını söylemekti. Ancak asiler ağanın hal ve tavırlarından sarayın kararsızlığını sezerek tehditlere kulak asmamışlar ve 37 adet devlet adamının kendilerine teslim edilmesini istemişlerdi. Bu 37 kişinin içerisinde Sadrazam, Şeyhülislam ve Kethüda Mehmet Paşa bulunurken Kaymak Mustafa Paşa'nın bulunmaması oldukça manidardı. Sonunda bu işin kan dökülmeden çözülemeyeceğini anlayan Sultan 3. Ahmet, Sancak-ı Şerif'in orta kapı üzerine dikilmesini ve tüm Müslümanların burada toplanmasını emretmişti. Ayrıca gelenlere bir miktar para da verilecekti. Ancak bu hamle hiçbir sonuç vermemiş, istenen kalabalık toplanamamış, toplanan az sayıdaki kişi de patrona ve adamları tarafından dağıtılmıştı. Sonuç olarak geç kalındığını anlayan padişah ve vezirler yeni bir tedbir olarak saraydaki bostancıların silahlandırılmasına karar vermişlerdi. Fakat bostancıların çoğu kaçmış, kalan tecrübesizler ise Müslüman kanı dökmeyiz diyerek isyancıların üzerine gitmekten kaçınmışlardı. Asıl sebep ise muhtemelen padişahın sonunun geldiğini düşünmeleri ve güçsüz tarafta yer almak istememeleriydi. Çareler aramaya başlayan devlet erkanı bu sefer de tersanedeki askerleri kullanmayı düşünmüştü. Planı uygulamak için ilk iş olarak isyancıların istediği 37 kişi arasında ismi yer almayan Kaptanı Derya Kaymak Mustafa Paşa görevden alınmıştı. Yerine ise padişahın damadı Abdi Paşa getirilmişti. Abdi Paşa'nın görevi tersanedeki düzeni sağlamak ve buradaki kuvvetlerle saraya yardım ederek asileri dağıtmaktı. Ancak tersaneye giden paşa bir rivayete göre gönüllü olarak, diğer bir rivayete göre ise mecbur kaldığı için asilere katılmıştı. Yine sonuç alınamaması üzerine İbrahim Paşa isyancıların arasında ikilik çıkarmayı düşünerek 1. ve 5. Yeniçeri ortalarının zabitlerini gizlice saraya çağırmıştı. Bu zabitlere para teklif eden paşa karşılığında askerleriyle beraber kışlalarına dönmelerini istemişti. Ancak isyancıların kalabalık ve duruma hakim olmalarından dolayı canlarından endişe eden Yeniçeri zabitleri emri yerine getirmemişlerdi. Sonunda hiçbir çare kalmadığını gören Padişah ve İbrahim Paşa asilere tekrar heyet yollayarak uzlaşmanın yollarını aramışlardı. Heyetle yapılan görüşmede asiler padişahtan memnun olduklarını bildiriyor fakat Sadrazam, Şeyhülislam ve bazı vezirlerin kendilerine teslim edilmesi taleplerini yineliyorlardı. Aksi takdirde Asla dağılmayacaklarını da belirtiyorlardı. Haberleri alan Sultan 3. Ahmet bazı vezirleri vermeye razı olsa da sadrazamı ve damadı İbrahim Paşa'yı asilere teslim etmek istemiyordu. Bunun üzerine isyancılarla işbirliği yapan İlmiye sınıfından Zülali Hasan Efendi vezirleri vermekle bu işin hallolmayacağını, Sadrazam İbrahim Paşa'nın teslim edilmesi gerektiğini sultana açıkça söylemişti. Buna rağmen kararından dönmeyen 3. Ahmet asilere yolladığı diğer bir heyetle Kaymak Mustafa Paşa ve Kethüda Mehmet Paşaları teslime razı olduğunu, İbrahim Paşa'yı ise sürgüne gönderebileceğini belirtmişti. İsyancılar ise bunu kabul etmeyerek İbrahim Paşa'nın kellesini ısrarla istemeye devam ediyorlardı. Burada ilginç olan kısım ise isyancıların önceden talep etmedikleri ve kendileriyle işbirliği halinde gözüken, hatta daha önce patronayı ölümden kurtaran Kaymak Mustafa Paşa'nın da kellesini istemeleriydi. Bunun sebebi hala bile tam olarak bilinememektedir. İlerleyen saatlerde isyancılar boş durmamış, saraya giden su yollarını kapatmışlar ve saray ile Haliç'in bağlantısını kesmişlerdi. Artık çok zor bir duruma düşen Sultan 3. Ahmet, 30 Eylül Cumartesi yani olayın 3. günü isyancıların isteklerini kabul ederek Sadrazam Nevşehirli Damat İbrahim, Kaymak Mustafa ve Kethüda Mehmet Paşaların idamına onay vermişti. Gece yarısı yapılan idamlardan sonra cesetler öküz arabalarına konularak isyancılara yollanmıştı. Ancak İbrahim Paşa'nın cesedinin sünnetsiz olduğunu iddia eden asiler, cesedin sarayın kürkçüsü Manol Efendi'ye ait olduğunu söyleyerek paşanın öldürülmediğini söylemeye başlamışlardı. Aslında buradaki amaç yeni bir hadise çıkararak Sultan 3. Ahmet'i tahttan indirmekti. Çünkü asiler işi yarım bıraktıkları takdirde padişahın bir gün kendilerinden intikam alacağını biliyorlardı. İsyancıları sakinleştirmek isteyen Sultan 3. Ahmet 1 Ekim 1730 günü asilere tekrar heyet göndermişti. Ancak heyette bulunan İspirzade Ahmet ve Zülali Hasan Efendiler isyancıları sakinleştirmek yerine ikili oynamışlar ve padişahın tahttan indirilmesi konusunu müzakere etmeye başlamışlardı. Nihayet saraya dönen heyet gece yarısı 3. Ahmet'in huzuruna çıkmıştı. Sultan neden hala dağılmadıklarını sormuş, İspirzade ise "Şevketli efendim, hükümdarlığınız bitmiştir. Kullarınız sizi padişah olarak görmek istemiyorlar" manasında bir cevap vermişti. Bu cevap üzerine büyük bir hayal kırıklığına uğrayan Sultan 3. Ahmet kendisine ve evlatlarına dokunulmayacağına dair garanti aldıktan sonra yeğeni Şehzade Mahmut'u kendi eliyle tahta oturtmuş ve biat etmişti. Böylelikle 27 yıl süren 3. Ahmet saltanatı sona ermiş ve Osmanlı'da yeni bir devir başlamıştı.
İsyancılar istediklerini almış olmalarına rağmen kendilerinden intikam alınacağı endişesiyle hala dağılmıyorlardı. Ayrıca çeşitli makamlara güvendikleri kişileri getirmeye çalışıyorlardı. Tüm bunlara rağmen Patrona ve adamları bu ilk aşamada herhangi bir görev almamışlardı. Hatta bir gün Sultan Mahmud Patrona'yı yanına çağırarak ne istediğini sormuştu. Patrona ise sadece eskiden konulan ağır vergilerin ve malikane usulünün kaldırılmasını istemişti. Bu talep üzerine bazı eski vergiler kaldırılmıştı. Patrona böyle yaparak sadece halkın iyiliği için çalıştığı izlenimini vermek istiyordu. Diğer taraftan eski yöneticilerin evlerini bastırarak onları cezalandırıyor fakat bunları yaparken ne sadrazama ne de padişaha danışıyordu. Ayrıca başta Arnavutlar olmak üzere isyan sırasında kendine yardım eden herkesi askeri ocaklara kaydettiriyordu. Bu doğrultuda Yeniçeri, Sipahi, Topçu, Cebeci ve Leventlere ait olmak üzere 5 bayrak et meydanına dikilmiş, isteyen bunlardan birine ismini yazdırmak suretiyle ocağa kaydoluyordu. Bu olay özellikle Yeniçeri zabitlerinin tepkisine yol açıyordu. Abdi tarihinde yazan bir bilgiye göre bir adamın evinde dişi ve erkek bakmaksızın kaç evladı varsa hatta anne karnındaki çocuğa kadar ocaklara kaydedilmişti. Dönemin diğer bir tarihçisine göre de 3000 kadar sandalcı kendilerine gümrükten 10 akçe maaş bağlatmışlardı. Masraflar ise çoğunlukla öldürülen vezirlerin el konulan paralarından karşılanıyordu. Olaylardan çok rahatsız olan Sultan Mahmud, Patrona'yı tekrar huzuruna çağırtarak nasıl bir makam arzu ettiğini sormuştu. Ayrıca kendisine 100.000 altın teklif edilmişti. Sultanın niyetini anlayan Patrona ise aynı cevapları tekrarlayarak ne rütbede ne de makamda gözü olmadığını, sadece memleket için çalıştığını söylemişti. Para konusuna gelince İstanbul'un tüm servetinin zaten kendisine ait olduğunu, böyle şeylere ihtiyacı olmadığını dile getirmişti. Diğer taraftan asiler Et Meydanı'ndaki 49. Yeniçeri ortasını mahkeme haline getirmiş, buradan ikinci bir hükümet gibi çalışıyorlardı. Saltanat adeta 1. Mahmut'la isyancılar arasında paylaşılmış gibiydi. Bir ay önce Galata meyhanelerinde vakit geçiren ve yatacak yeri olmayan Patrona, şimdi istediği yeri kendisi için boşalttırarak İstanbul'un en lüks evlerinde kalıyordu. Zafer sarhoşluğu yaşayan asiler zaman zaman sadrazama giderek yerli yersiz şeyler istiyor, yine olmazsa padişahın huzuruna usullere aykırı olarak tam teçhizat silahlı bir şekilde çıkarak şikayette bulunuyorlardı. Bir yandan kendi istedikleri adamları makam ve mevki sahibi yapmaya da devam ediyorlardı. Örnek olarak Bursa'da ikamet ettirilen Kaplan Giray'ı Kırım Hanı, isyan sırasında patronaya yardım eden bir Rum kasabı da Boğdan Prensi yapmışlardı. İsyancılar bununla da kalmıyor, dış meselelere de karışıyorlardı. Mesela Fransız elçisi Villeneuve'ün Kaptan Paşa'yı ziyarete gidip Yeniçeri ağasını ziyarete gelmemesini Muslu Beş'e kendisine hakaret olarak görüyordu.
Yine bir gün Sadabat'taki 120'den fazla köşk ve kasrın yakılması söz konusu edilmiş fakat 1. Mahmut'un çıkardığı bir fermanla yakmak değil yıkım suretiyle köşklerin sahipleri tarafından ortadan kaldırılması emredilmişti. Fakat isyancılar erken davranarak köşkleri kendileri yıkmışlar, ayrıca ağaçları da kesmişlerdi. Daha sonra padişah tarafından cezalandırılma korkusuyla Şeyhülislam'a başvurarak pişmanlıklarını ifade etmişlerdi. Cevaben kendilerine et meydanındaki çadırlarını kaldırmaları ve bir daha taşkınlık yapmamaları şartıyla af sözü verilmiş, onlar da isyana katılanların cezalandırılmaması ve meydana gelecek herhangi bir harekatta korunmaları şartıyla bölgeyi boşaltmışlardı. Devlet protokolü konusunda ise usulleri bilmeyen patrona çeşitli saygısızlıklara imza atıyordu. Örnek olarak padişahın kılıç kuşanma merasiminde güzel bir atın üzerine çıplak ayaklarla binmiş ve bu olay çok garip karşılanmıştı. Yine Sultan Mahmut'un kılıç kuşanma merasiminde tüm askerlerin silahsız bir şekilde gelmesi emredilmesine rağmen patrona ve adamları baştan aşağı tam teçhizat silahlı bir şekilde törene katılmışlardı. Sonuç olarak Patrona Halil ve ekibi artık Sultan Mahmut'un da emirlerini dinlemiyorlardı. Ayrıca Valide Sultan'ın patronaya ikinci oğlum diye hitap ettiği ve kendilerini kurtarıcı olarak gören isyancıların son derece kibre kapıldıkları yine kaynaklarda yazmaktadır. Artık işler içinden çıkılmaz bir boyut aldığından sarayda bir toplantı yapılmış ve isyancıların ortadan kaldırılmasına karar verilmişti. Ancak asiler bu kararı da haber almış ve harekete geçerek Muslu Beşe'nin Yeniçeri Kethüdalığına, Patrona Halil'in de Kaptanı Deryalığa getirilmesini talep etmişlerdi. Önceden makam istemeyen isyancıların durumun kötüye gittiğini anlamalarıyla bizzat kendilerine makam talep etmesi olayların seyri açısından oldukça önemliydi. İsyan sırasında zorbalar ve Yeniçeriler aynı yerde yani et meydanında beraber bulunuyor ve birlikte hareket ediyorlardı. Ancak isyandan birkaç hafta sonra asilerin her istediğini yaptırması Yeniçerilerin zorlarına gitmeye başlamıştı. Hatta Yeniçeriler isyanın ileri gelenlerinden bazılarını sıkıştırmış fakat patronanın devreye girmesiyle olay çözülmüştü. Ancak daha sonra isyancılardan biri Yeniçeri zabitlerinden birini öldürünce patrona ve 32. Yeniçeri ortasının önde gelenleri arasında şiddetli bir tartışma çıkmıştı. Patrona kendisine dokunulması durumunda karşılarında İstanbul'daki 12.000 Arnavut'u bulacaklarını söylüyordu. Yeniçeri zabitleri ise isterse bütün Arnavutluk gelsin hepsini imha edeceklerini ve artık isyancıların kışlalardan gitmesi gerektiğini söylüyorlardı. Ancak Yeniçeri ağası Nişli Kel Mehmet Ağa isyancıların adamı olduğundan bu olayda asilerin lehine çözümlenmişti. Kendilerini devletin sahibi zanneden isyancılar böyle böyle arkalarındaki desteği kaybetmişlerdi ve artık hayatta kalmalarının devletin yüksek makamlarında bulunmaya bağlı olduğunu düşünüyorlardı. Bu yüzden önceden söyledikleri makam taleplerini tekrar dile getirmeye başlamışlardı. Sonuç olarak Patrona Kaptanı Deryalığı alamamasına rağmen Muslubeş'e Kırım Hanı Kaplan Giray'ın etkisiyle Yeniçeri Ketüdalığı görevine getirilmişti. Kaplan Giray isyancılar tarafından göreve getirilmiş olmasına rağmen padişaha sadıktı ve asilerin makam sahibi yapılmasını, zaten bu görevleri idare edemeyeceklerini ve böylece halkın gözünden düşecekleri görüşünü destekliyordu. Toplum ve asker arasında zeminlerini kaybeden isyancıları ortadan kaldırmak için sarayda çalışmalar başlamış ve çeşitli tertipler hazırlanmıştı. Bu tertiplerden birincisi saray içerisinde, ikincisi ise saray dışında olup tertibin başında Kırım Hanı Kaplan Giray bulunuyordu. Ayrıca devlete sadakatiyle bilinen Pehlivan Halil Ağa da bu grubun içerisindeydi. Daha sonra bu tertipler birleştirilmiş ve sarayda toplantılar yapılmaya başlanmıştı. Ancak Sultan Mahmud başarısız olunması durumunda zorbaların tekrar ayaklanacağı ve devletin içinden çıkılmaz bir duruma düşeceği konusunda bazı tereddütlere sahipti. Tam bu noktada İstanbul'a çağrılan ve tecrübeli bir devlet adamı olan Canım Hoca Mehmet Paşa devreye girerek asi reislerinin bir anda öldürüldüğü takdirde kalanların dağılacağını ve hiçbir şey yapamayacaklarını söylemiş, dolayısıyla telkinleriyle padişahı ikna etmişti. Sultan Mahmud da onu resmen Kaptanı Derya yaparak kurulan gizli teşkilatın başına getirmişti. Ayrıca Yeniçeri Ocağı'nın ileri gelenlerine altınlar dağıtılarak asilerin iyice yalnız kalması sağlanmıştı. Bu seferki planı önceden öğrenemeyen ancak iyiden iyiye şüphelenen Patrona ve ekibi çareyi İstanbul'dan uzaklaşmakta görüyordu. Bunun içinse komşu devletlerden birine sefer açılması gerekiyordu. Devlet erkanı bu fırsatı iyi değerlendirmiş ve 23 Kasım 1730 günü sefer meselelerini görüşmek üzere hemen bir divan toplanmıştı. Zaten sefer isteyen Patrona ve ekibi de bu toplantıya çağrılmıştı. Yapılan görüşmelerde Patrona Halil, İran meselesiyle ilgili olarak Rusya ve İran üzerine derhal hücum edilmesini şiddetle savunuyordu. Kırım Hanı Kaplan Giray ise yapılan plan gereği buna karşı çıkmış ve toplantı çıkmaza girmişti. Sonunda Patrona Halil, bu kadar insan içinde bu mesele görüşülemez ve bir karara varılamaz. Hem böylece devletin sırları da ifşa oluyor diyerek toplantıyı terk etmişti. Bu olay da yine devlet erkanının işine yaramış ve patronanın dediğini yapar gibi gözükerek 2 gün sonra sarayda daha az kişinin katılacağı bir toplantı organize etmişlerdi. Diğer taraftan da bilinçli olarak Patrona ve Muslubeşe'ye önceden talep ettikleri makamların verileceği söylentisi yayılarak isyancıların toplantıya katılması kesinleştirilmişti.
Öte yandan asileri ortadan kaldırmakla görevli Canım Hoca Mehmet Paşa, Kaplan Giray, Pehlivan Halil Ağa ve Kabakulak İbrahim Paşa gerekli hazırlıkları yapıyorlardı. Bu doğrultuda saraydaki sünnet odası ve Revan Kasrı'nın içindeki dolap, ocak gibi yerlere 30 kadar silahlı adam saklanmış ve her birine ne yapacakları ayrıntısıyla anlatılmıştı. Nihayet toplantı günü gelmiş ve ilk toplantıda bir hile olmadığını gören Patrona ve arkadaşları tedbirsiz davranarak bu seferki toplantıya daha az muhafızla katılmışlardı. Bu muhafızlardan bir kısmı sarayın birinci avlusunda, diğer kısmı ikinci avlusunda misafir edilmiş ve böylelikle asilerin önde gelenleri yalnız olarak sarayın en uzak kısımları olan Revan Kasrı ve Sünnet Odası'na götürülmüştü. Böylelikle ikinci avludaki muhafızlar boğuşma seslerini duyamayacaklardı. Nihayet divan başlamış ve yapılan kısa görüşmeden sonra Patrona'ya Rumeli, Muslubeş'e ise Anadolu Beylerbeyliği verileceği söylenmişti. Tam bu heyecanlı anda Pehlivan Ağa bir işaret vererek önceden yerleştirilen adamların ortaya çıkmalarını sağlamıştı. Önceki toplantının rahatlığında olan asilerde ise hemen hemen hiçbir silah bulunmuyordu. Sadece Patrona Halil'in küçük bir hançeri vardı. Buna davrandıysa da Pehlivan Ağa bir kılıç darbesiyle patronanın önce kolunu ardından da kafasını koparmıştı. Arkadaşının başına gelenleri gören Muslubeşe ise hareketsiz kalmış ve hemen öldürülmüştü. Canım Hoca Mehmet Paşa da asilerin Yeniçeri ağalığına getirdiği Nişli Kel Mehmet'le boğuşmuş ve kısa sürede ortadan kaldırmıştı. Sıra ikinci avludakilere gelmiş, seferle alakalı görev verileceği bahanesiyle içeriye doğru çağrılmışlardı. Ancak bunlar muhafız ve serdengeçti olduklarından kılıç, hançer hatta ateşli silah gibi her türlü teçhizata sahiptiler. Nihayet ikinci kuvvetle de çarpışma başlamış, avluda müthiş bir boğuşma cereyan ediyordu. Ancak zaman geçtikçe çok kayıp veren asiler sonunda teslim olmuştu. Birinci avludakiler de tüm bunlardan sonra kaçmaya başlamışlardı. Dışarıda ise gerek zorbalar gerekse halk patronanın uzun süre çıkmamasıyla şüphelenmişler ve saray önünde beklemeye başlamışlardı. Nihayet bir süre sonra ceset taşıyan arabalar bu sefer Patrona Halil ve arkadaşlarının bedenlerini getirmişti. Bunu gören tüm zorbalar derhal ortadan kaybolarak İstanbul'dan uzaklaşmışlardı. Zülali Hasan Efendi de bir kadırgayla Marmara'ya götürülerek denize atılmıştı. Artık İstanbul rahat bir nefes almış ve herkes özgürce dolaşır olmuştu. Canım Hoca Mehmet Paşa, Muhsinzade Abdullah Paşa, Kaplan Giray ve Pehlivan Halil Ağa da hizmetlerinden dolayı büyük ödüller almıştı. İstanbul'daki 10.000 Arnavut'un şehrin çeşitli yerlerinde yangınlar çıkarmasından korkulmuş olsa da böyle bir şey olmamış ve zamanla hepsi sürülmüşlerdi. Bir süre sonra bazı kişiler asilerin kanını dava ederek tekrar ayaklanma girişiminde bulunduysa da bu girişim fazla büyümeden bastırılmıştı. Arkadaşlar, burada serinin sonuna geldik. Videoya sonuçlar kısmı eklemeyerek gerekli değerlendirmeyi siz sevgili izleyenlere bırakıyorum. Beğendiyseniz abone olarak, like atarak ve yorum yaparak destek olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.